Tadına baksana, Nandini pişirdi. Teşekkür ederim Zoya. Son anda davet edilmene rağmen geldin.
Ne demek? Beni davet ettiğiniz için minnettarım. Sadece bayram için toplandığınızı duydum ama dahası varmış.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkürler.
Gerçekten çok eğlenceliydi. Biliyorsun, Tanrı'dan bir şeyi içten ve hissederek istersen duan kabul olur.
Verdiğin nimetlere şükür.
<laughs>
Şükürler olsun.
Uğur getirsin.
Şükürler
Ah.
Hadi biz de katılalım törene.
olsun.
Sen de gel, olur mu?
Tamam, orada olurum.
Hadi. Aa, Zoya, senden bir şey isteyebilir miyim? Aa, bu Kunal'ın telefonu.
Hı?
Burada aa, dünkü kutlamanın fotoğrafları var. Bunlara göz atıp sonra bana yollar mısın canım? Tamam.
Tabii ki olur.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Devam et, devam et. İstediğin kadar dans et. Kocan ve en iyi arkadaşının tuhaflıkları ortaya çıktığında şoke olacaksın. Bu festivalde bazı otların da yardımıyla aşkın eşsiz dansını izleyeceğiz.
Merhaba Çakor.
Molly, bizim acilen konuşmamız gerek. Artık içimde tutamıyorum.
Aa evet, dün benimle konuşmaya çalışıyordun. Neydi? Söyle bakalım.
Molly, Kunal'la Nandini'yi dün birlikte dua ederken gördüm ben. Kunal Nandini'nin eline dokundu. Nandini ona bakınca ikisi de gülümsedi, birbirlerine hürmetlerini ilettiler. Bir çift nasılsa onlar da öyleydi. Molly, yakınlaşmalarının ne niyetle olduğunu bilemem. Ama bana öyle geldi.
Çakor, biliyorum tatlım. Üçüncü bir şahıs için öyle görülebilir. Ama ben onun öyle olmadığını biliyorum. Aslında Nandini bize geldiğinde fazlasıyla desteğe ihtiyacı vardı. Hali hazırda Kunal da ona destek oluyor. Yani Nandini için bu çok kritik. Ayrıca uzun zamandır bizimle birlikte Nandini. Artık aileden biri oldu. Düşündüğün gibi değil canım. Aklına kötü şeyler getirme.
Peki Molly. Sonuçta onu benden daha iyi tanıyorsun. <laughs> Evet, yanılmış olabilirim. Molly, sadece senin iyiliğini düşünüyorum. Bu yüzden seninle paylaşmak istedim. Lütfen söylediklerimi aldırma.
Hayır tatlım, hiç sorun değil. Merak ettim ve bana haber verdin. Teşekkür ederim.
Molly'nin kocasının telefonunda arkadaşının bir sürü fotoğrafı var ama neden?
Acaba sevgili kocanla benim güzel karıcığım şu anda ne yapıyorlardır? Ding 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 ha? Yoksa kendilerini bir odaya mı kapattılar? Molly! Bu kadar körü körüne güvenmeyi bırak. Nandini'nin senin yerine geçmek istediğini anlayacaksın.
Kunal ve Nandini duayı birlikte ettiler. Bir çift nasılsa onlar da öyleydi.
Acaba sevgili kocanla benim güzel karıcığım şu anda ne yapıyorlar?
Kunal ve Nandini duayı birlikte ettiler. Bir çift nasılsa onlar da öyleydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.